Gözlerini karartmışlar, çok soğukkanlılar.
Hırsızlarla karşılaştık, göz göze geldik. otuz saniye aralıklarla ard arda markete girdiler.
Ne market çalışanlarını ne de müşterileri umursadılar. Kaşla göz arasında rafları boşalttılar.
İlginç yani, girdikleri yeri, o reyonu ne alacaklarsa tamamen boşaltıyorlar.
Bir erkek, iki kadın, üç hırsız gündüz vakti Sancaktepe'deki bu marketi gözlerine kestirdi.
Bu olay ortalama bir ile üç dakika arasında diyeyim hırsızlık gerçekleşti.
Hırsızlar da tıpkı müşteri gibi içeri girdi ve kimseyi umursamadan ellerindeki çantaları doldurmaya başladı. O dakikalarda marketteki güvenlik kameraları da kayıttaydı.
Sanki kendi marketiymiş gibi en pahalı ürünleri çantasına doldurdu.
O anlarda hırsızlardan biri etrafı gözetliyordu. İlk olarak içeceklerin olduğu raflar boşaltıldı. Ardından o iki kadın hırsız çorapların olduğu raflara yöneldi.
Temizlik reyonundan bulaşık makinesi tabletlerimizi, gıda reyonundan da çocuk mamalarımızı poşetlerine doldurarak gittiler.
Nasıl e, reva görüyorlar kendilerine? Bunu nasıl yapıyorlar?
Çantaları dolduran hırsız kapıya yöneldi. O anlarda diğer hırsızsa kasadaki kasiyeri oyaladı. Market sahibi Çağdaş Özkaya o sırada arkada öğle yemeği yiyordu. Yemeğini yedikten sonra marketin içine geldi. Rafların boş olduğunu gördü ve o dakikalarda hırsızlarla karşılaştı.
Abime sordum, dedim mamayı sen mi sattın? Hayır. Kasiyere sordum, sen mi sattın? Hayır deyince hemen kamera sistemini açtık.
Bunun farkına vardık ama e, elimizde o anda bir kanıt olmadığı için bayana siz bunu aldınız diyemedik.
Gerçeği güvenlik kamerası ortaya çıkardı ama iş işten geçmişti.
Kamera görüntülerini açıp baktığımızda on saniye sonra e, uçmuş gitmişlerdi. Hiçbir şekilde bir heyecanlansa, bir e, titrese, e, ben çok çabuk şey yapardım, hissederdim.
Hırsızların üç dakika içinde bin liralık ürün çaldığı tespit edildi. Polis şimdi